Hoş geldiniz. Ee, çok büyük bir hata oldu yine. Yine büyük bir hata oldu. Video çekerken ee, şey kapandı, bilgisayar kapandı. Ben o kadar oynadım, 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 bilgisayar kapandı. Bu kadar ibne. Ben oyunu oynadım. Oyunun ortasındayım. Oyuna baştan başlayamam. Başlayamam. O yüzden arkadaşlar oyunu ortadan izle yani ortadan izleyeceğiz yani. Oyunu bayağı oynadım. Burada mı izleyeceksiniz? Yani böyle bayağı oynadım yani. Şimdi abi deli etti oyun beni ya. Vallahi deli oldum ya. Bir an abi, aha. Abi ya şuraya nasıl çıkacağım ya? Sorun orada. Arkadaşlar bayağıdır oynadım videoyu. Bir şey oldu ya. Kapandı. Oradan bir üzüldüm ya. Buralara bomba atıyorum da gel bana at, gel gel. Şuradaki bomba atanı ben gel lan. At ulan bana bomba. Attı lan. Ana. Kaç kaç kaç. Kaç. Arkadaşlar bir yandan da çok üzgünüm ya. Bilgisayar nasıl kapandı ya. Abi yok böyle bir şey ya. O kadar oynadım. O kadar oynadım ya. Bayağı oynadım. Bir yarım saat oynamışımdır en az. Hadi be. Abi ya.
Lan. Aa, buraya çıktım. Burada şunu. Ne var lan? Zaten sinir oldum. İyi. Bak şimdi bu, burada kalırız şimdi. Sinir oldum ya. Oyun bayağı sinir ya. Ben bu oyunu oynamam. Oha, denize at ya. Gel buraya. Gidemiyorum ki denizden de yanına. Köpek balığı var. Gidebilsem yine güzel olacak. Buradan çıkıp bir şey mi alacağız yukarıdan? Ne ya? Çok sinir bir oyun ya. Aman hayır hayır. Buradan aşağı bin kere düştüm. Şimdi şöyle bir şey mi yapacağız? Abi zıplasana. Hadi be. Olacak olacak. Olmuyor. Yok abi, biz oraya nasıl çıkacağız? Abi belim ağrıdı ya. Vallahi çıkılmıyor ya. O karşıya bir silah milah yok mu onu karşıdan böyle indireyim?
Asti. Denize düşseydim var ya, köpek balığı hemen kapmıştı bizi. Çok pis kapmıştı. Aa burada ne yapıp ananı avradını. Yok abi ya, ben buraya nasıl geçeceğim ya? Dur şunları al. Abi bir zıpla lan. Lan! Ananı avradı. Öksürdüm lan. Ah. Ah, hastayım zaten. Ah. Ah. Oh. Daha bu. Gidip bari şu hayal zeka balığı, balığı çok akıllıyım zaten. Onu almaya çalışacağım. Bir dakika, bir dakika. Tamam, yanlış görmüşüm. Yanlış görmüşüm. Bu kötü oldu. Git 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 git. Abi ay öyle bir şey yapma. Öyle bir şey yapma. Öyle bir öyle bir becerin yok, hayır. Hadi oğlum yetişiriz lan. Hadi lan. Bak nereye yetişiyorsun? Nereye yetişiyorsun ya? Abi sinir oldum ya. Abi ya nasıl çıkacağız oraya ya? Abi şurada falan demiyorlar.
Ne var oğlum? Heh. Loot game game yardım edin oğlum bana. Bu değil lan. Yok böyle iyi oğlum. Bu da değil. Yok abi bu nasıl bir şey ya? Ya çık. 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 Ne yapacağım abi ya? Abi ben buraya böyle hayatta çıkamam. Böyle. Abi yok. Ya gıcık kaptım abi oyuna ya. Harbi çok kötü bir oyun. Değil, kötü oyun da değil. Geçemiyorum ben. Hop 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 hop. Şuraya nasıl çıkacağım? O öyle bir şey yapma. Öyle bir şey yasak. Hadi buradan böyle gittim oraya yere gideyim. Buradan böyle geldim. Buradan böyle. Buradan mı atlayayım? Böyle böyle tak. Öyle buranın kapısı da falan yok ki. Abi ne yapacağız ya? Üf, yapacak hiçbir şey yok. Oğlum altta şu sağ alttaki şeyi alsak şey gibi bir şey yok mu lan? Taş gibi bir şey var alıp da atsak kafalarına. Çık lan şuraya.
Bunun anası nerede? Abi bak şurada bak bak. Oralara böyle bomba atıyor. At ulan bomba. Anne ileride ne var? At at. At at at. İşte orada köpek balığı var. Olmasa. Bakayım denize atıyor mu lan? At ulan. Ananı avradını. Böyle koşarak gelsem olmaz mı? Dur lan. Deneyeceğim. Denemekte fayda var. Abi şuradan hemen şuraya çıkamaz mıyım? İlla dolandıracaksın değil mi ya? Lan. Oğlum burada bu varmış lan. Buradan başla. Yok abi olmuyor.
Arkadaşlar biz burada ben burada videoyu bitireyim. Zaten videomu çektim de hemen kapandı ya. Ben burada videoyu bitireyim. Oyundaki bazı şeyleri anlayayım. Yani ne, ne yapabileceğini. Sonra arkadaşlar geleyim yani. Şu an olmadı. Videoyu yani burada bitireyim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar, iyi günler.